Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bana ilk kez rastlayanlar için ben Gupse. Hatırlarsınız sorucevap videosu çekeceğimden bahsetmiştim. Hem YouTube hem de Instagram üzerinden sorularınızı aldım. Olabildiğince onları cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle soru soran herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Gelen sorular gerçekten çok güzel. Çayımı da aldım, köşeme de oturdum. Sorularınızı cevaplamaya başlayacağım. İlk sorumuzla başlayalım. Bu kadar enerjiyi nereden buluyorsun? Çok teşekkür ederim öncelikle. Size enerjiyi aktarabildiysem, geçirebildiysem ne mutlu bana. Açıkçası hani her zaman enerji bulmuyorum. Her zaman çok böyle her zaman çok enerjik olmuyorum. Çünkü hepimiz insanız, hepimizin yorulduğu, sıkıldığı, bunaldığı şeyler olabiliyor. Ama şunun bir altını çizmek istiyorum. Hayatta benim motivasyonumu yükselten, beni bireysel olarak mutlu eden şeylere biraz daha sık sarılıyorum. Motivasyonumun düştüğünü hissetsem, hayattan koptuğumu hissetsem genelde hep beni böyle mutlu eden, motive eden şeyleri düşünmek, enerjimi yükseltmek için kullandığım bir numaralı yöntemlerden biri diyebilirim. E, resim videom gibi eğlenceli videolar gelecek mi? Yaşadıklarımdan. Ki o videom gerçekten sevildi, farkındayım. Çok fazla benim gibi o durumu yaşayan insanla da yorumlarda buluştuk, D M'lerde buluştuk. Tabii ki gelecek. Ben de hikaye gırla, daha neler neler böyle absürt şeyler geliyor resim yaparken başıma, anlatılmaz yaşanır. Zamanla çekeriz, neden olmasın. Ne tarz insanlarla asla anlaşamam, affetmem dediğim davranışlar özellikle. Bencil insanlardan nefret ederim. Yani buradaki bencillikten kastım şu değil. Kendimize öncelik koyalım, kendimize kıymet verelim bencilliğinden bahset. Sürekli ben, ben, işte ben doğruyum, benim dediğim doğru, sen hatalısın. İşte ben zaten biliyordum, ben gelemiyorum. Zaten o tarz bir insanla aynı ortamda sürekli duramam. Eğer hayatımdan çıkarabileceğim bir noktadaysa çoktan çıkmıştır. Çıkaramadığım bir noktadaysa da ben mesafemi koymuşumdur. Mesafeli şekilde devam ediyordur yani, öyle söyleyeyim. Yani kötü niyetli bencillikten bahsediyorum burada. Siz beni anladınız bence. Neyi affetmem? Eğer biri kim olduğu fark etmeksizin herhangi bir insana, bir kediye, bir köpeğe kötü davrandığı an, onu böyle zorbaladığı an, ya görürsem kırıldığı, ya o karşıdaki kişinin üzülmesi, kırılmasını gördüğüm an nefret ediyorum. Özellikle mesela sevdiğim birisi biri tarafından üzülüyorsa, şu an bile sinirlendim. Şu an bile sinirlendim. Nefret derler ya böyle, yok olsa dönüp bakmam. Hani bazı kelimeleri kullanmak istemiyorum. Öyleyim. Annem mesela bu huyuma benim çok kindarsın der. Bence kindar değilim. Bence olması gereken bu gibi geliyor bana. Çünkü o insan kötü olmayı tercih etmiştir. Kötü olmayı tercih ettiği için de benim iyiliğimi hak etmiyordur. Şu an zaten anlatırken sinirlendim. Asla tahammül edemem. Bu soruya çok güldüm. Kameraya yansıyan halimle kamera kapandıktan sonraki halim. <laughs> Lensler. Çekim yaptığım günlerde lens takmaya özen gösteriyorum. Gözlüklü çok az çıkmışımdır eminim. Çünkü evin hem güneş alımı vesaire derken genelde yapay ışık çok kullanıyorum ve bu da gözlük camına lönks diye yansıdığı için lens takmaya özen gösteriyorum. Kapandığı an lensler çıkıyor, gözlük takılıyor. En büyük fark bu. <laughs> Genelde paylaşmayı sever miyim yoksa insanın bazı şeyleri kendine ait olmalı? Yani bunu iki türlü de ele alabiliriz. Hani ruhsal olarak mesela sohbet etmek, böyle paylaşmak. Tabii ki çok güvendiğim, sohbet etmeyi sevdiğim insanlarla sohbet etmeyi, fikir alışverişinde bulunmayı, dertleşmeyi çok severim. Dinleyici olmayı da çok severim, anlatıcı olmayı da çok severim. Bunu sohbetten ziyade hani böyle alma verme dengesi olarak ele alıp yanıtlamak istersem, Paylaşımcı bir insanım. Genelde cimri değilim. Hani böyle bir şeyi paylaşmayı severim. Bir şey yaptıysam dağıtıp hani tattırmayı, yedirmeyi, içirmeyi severim. Ama bir şey var. <laughs> Ama bakın bir şey var. Herkesin bir şeyi vardır. Bence evet cimri değilim diye ama birkaç kere sesli söylemişimdir. O da çok yakınlarım bilir zaten. Kitap. Kitap paylaşmayı sevmiyorum. Ben kitap paylaşmayı sevmiyorum. Çünkü ben bu paylaşımcılığımı kitap üstünden de çok götürdüm. İşte okuduğum kitabı, aa ben de okuyayım. Tabii veriyorsun. Ya o kitap gerçekten çok zarar görmüş şekilde bana döndü ya da o kitap bana hiç dönmedi. O yüzden kitabın bana geri döneceğine emin değilsem asla vermem. Yani annem babama veririm yani. Sadece o kadar ki onlara da şey yapabilirim. Kitabımı verin artık. Hani bitti mi? Verinsene <laughs> kitabımı falan. O raddeye gelip ne zaman vereceksin kitabımı falan olurum. O konuda biraz cimriyim ya. Evet, kitap konusunda biraz ama haklıyım bence. Ya kütüphane sonuçta güzel bir şey. Kıymet veriyorum. O kişi belki benim kadar kıymet vermiyor. Ben seviyorum. Çok rahat bir yapım mı var yoksa takıntılarım var mı? Yani çok rahat bir yapım yok aslında. Yani evliliğimizden örnek vereyim mesela. Gökalp'le olan bu ilişki dengemizde evin evhamı ve böyle heyecanı, her şeyi böyle overdose yaşayıp her şeyi böyle çok büyüten kişi genelde benim. Çok heyecanlı bir yapım var. Ee, o biraz daha böyle aklı selimdir, daha sakindir mesela. O yüzden birbirimizi tamamladığımızı düşünürüm. Yani o yüzden böyle çok rahat bir yapım var mı? Bence çok rahat bir yapım yok. Takıntılarım var mı? Bence var. Olaylara fazla takıyor olmam. Bir olayı içimde defalarca kez düşünüyor, ölçüyor, biçiyor, tartıyor. O sorunu ben kendi kafamdan atamadığım sürece o sorun benimle gelip gider. En büyük takıntım bu. Yani en büyük takıntım kafaya takmak. <laughs> Hayatım hep videolardaki gibi düzenli mi yoksa salmışlık oluyor mu? Güzel soru. Videolarda özellikle ki sessiz vloglarda e, o günümün en boş günüm olmasına özen gösteriyorum. E, daha böyle sakin bir günümü ayarlamaya çalışıyorum. Mental olarak kendimi daha iyi hissettiğim bir gün ayarlamaya çalışıyorum. İyi bir iş çıksın mesela sizin için. Bizim evinde sürekli böyle inci gibi bir düzen yoktur. yedi yaşında bir çocuk var bu evde. Ve biz evde onun gelişimi için gibi oyun aktivitelerinde sınırlayıcı ebeveynler değiliz. O yüzden de hani evde her yerde her an her şey çıkabilir. Bazen bir Lego'nun üstüne basabilirsiniz. Çok klişedir ama bu gerçektir. Kaç kere ayağım delindi Lego'dan. Yani bunlar <laughs> olabilir. Ama tabii video çektiğim günlerde hani ekstra düzenli görünmesine, ekstra düzgün görünmesine bir özen gösteriyor muyum? Evet, özen gösteriyorum. Ya bunların hepsi tamamen estetik amaçlı çekilen şeyler. İsterseniz real bir günümü paylaşayım, beraber kafayı yiyelim. Ne dersiniz? Yemek videoları. Geçen hafta cinnamon roll yaptığım bir videoyu paylaştım. Bu ara bu beslenme sürecinde yemek videolarını bayağı bıraktığımı fark ettim. Gelecek yemek videoları gelmeye devam edecek. Hatta isterseniz bu beslenme sürecime ekstra dikkat ettiğim o dönemde alternatif olarak tükettiğim işte tatlılar vesaire vardı. Onlarla ilgili detaylı bir video çekebilirim. Eğer isterseniz yorumlarda yazın. Hani onları tek bir videoda toplayarak böyle bir tarif videosu tarzında alternatif olacak bir videoda çekmek isterim. Geçmişteki kendime ne demek isterdim? Sal be kızım. Sal. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Akışına bırak, sal, hayatını yaşa.
Olumsuzlukları bırak, olumlulara odak. Zaman geri gelmiyor. yirmi yaşına geri dönmeyeceksin. Tadını çıkar. Hayatın tadını çıkar demek isterdim. Çocuk büyütmek nasıl bir süreç ve gözün aydın demek istiyorum. Sağlıkla kucağına almanı umuyorum. Ben Bersbult'a hamile olduğumu yeni öğrendim sırada. Eski çalıştığımız iş yerinde çok kıymet verdiğim çok tatlı bir ablamız vardı. Bana demişti ki deliliğe hoş geldin. <laughs> Annelik bir deliliktir. Ee, ve deliliğe hoş geldin demişti. O kadar doğru söylemiş ki. E, açıkçası annelik gerçekten bir delilik. Çocuk büyütmekle ilgili de şunu söyleyebilirim. Her anın tadını çıkar. Yaşadığımız o anın bir daha geri gelmeyeceğini bilerek ve onların her saniye büyümeye devam ettiğini bilerek tadını çıkartmanı önerebilirim sadece. Zorlayıcı süreçler de olacak ama onların da birer süreç olduğunu ve geçip gideceğini, gün gelip o zorlayıcı süreçleri bile özleyeceğini bilerek her anın tadını çıkartmanı dilerim. Art block yaşıyor muyum? Yaşadığımda ne yapıyorum? Tabii ki yaşıyorum. Mesela şu an tam karşımda revize etmek için başladığım ama aynen tıkandığım ve asla devam edemediğim bir tuvalim var. Şimdi o tuval orada duruyor ama ben yeni bir resme başladım. Hatta o yeni resmin yanında yapmak istediğim yeni bir resim daha var ama o hala orada duruyor. Hani ne zaman onun sırası gelecek bilmiyorum. Bekliyorum. Tekrar ona başlayabilecek enerjimin gelmesini bekliyorum. Buna bir çözümüm yok. Senin var mı? Varsa ya da aranızda buna bir çözümü olan lütfen beni aydınlatın. Canın çok sıkıldığında bunaldığında ne yapıyorsun? Öyle bir sekiz dokuz yıl önce bana sormuş olsaydınız ve ben bu soruyu o zaman yanıtlıyor olsaydım yatıp uyuyorum derdim. Şu an e, canım sıkıldığında canımı sıkan şeyi unutmaya çalışıp ki baş, ne kadar başarılı olduğum tartışılır. Dış görünüşüme bunu çok yansıtmadan her zaman gülümsemeye özen göstererek hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Evde beni sürekli gözlemleyen, her hareketimi gözlemleyip birebir kopyalayan yedi yaşında bir çocuk var. O yüzden de açıkçası duygularımı çok dışa vurarak can sıkıntımı ona yansıtmadan süreçleri geçirmeye çalışıyorum. Kendimde sevdiğim ve sevmediğim özellik. Bir de hayır diyememek. Bakın ben de hayır diyememek çok ciddi bir sorun. Yani neden hayır diyemiyorum? Bir şey yapmak istemiyorum mesela ama karşımdaki insanı kırmamak için ona evet diyorum mesela ve bu beni çok yoruyor. Mental olarak yoruyor, bedenen yoruyor. Ve Gökalp bana diyor ki hayatım hayır de geç ya diyor. Ya sen istemiyorsan niye yapıyorsun? Boş ver kırılırsa kırılsın diyor mesela ama ben bunu yapamıyorum. Bu bende bir şey, bu hayır demeyi öğrenmem lazım. Sevdiğim özellik de açıkçası ne olabilir? Ha, şunu söyleyebilirim. Ben de dikkat dağınıklığı hiperaktivite bozukluğu olduğu için aynı anda birkaç şeye fokuslanmakta çok zorlanıyorum ama tek bir şey olduğunda inanılmaz bir fokuslanma ile gidiyorum. Belki en mükemmel özelliğim budur. Hani dezavantajım avantaja dönüyor olabilir mesela bu. Yalnızlık mı kalabalık mı? Hmm. Aslında güzel bir soru. Değişiklik gösterebilir. Mesela sürekli sürekli böyle kalabalıkta vakit geçirmek insanı yorabilir. Mental olarak yorabilir, beden olarak yorabilir. Sürekli yalnız kalmak da aynı şekilde insanı çok yorar. Yani yeri geldiğinde hani o kalabalık, o curcuna, o tatlılık, o enerji çok güzel, çok keyifli olur.
Kalabalığı da dozunda severim, yalnızlığı da dozunda severim diyebilirim. Sorularımız bitti. Soru soran herkese çok teşekkür ediyorum. Yine yaparız. Yine aralarda derelerde böyle soru cevaplar, hatta varsayımlarınız bile yapabiliriz. Sanırım bu video iki bin yirmi beşin son videosu oluyor galiba. Yine yılbaşı haftasında da ben video çekeceğim. Evet, video çekeceğim ve atacağım. Videomuzun sonuna geldik. Ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. Hoşçakalın.